Herkese merhaba, İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Kanalımı sevdiğinizi gördüm ve bu videoyu sonuna kadar izleyip beğeni atan ve yorum yazanlar arasından bir kişiye $100 vereceğim. Bugün tır şoförü komşusu ile yasak ilişki yaşayan Selin'in itirafını dinleyeceğiz. Sizin de itirafınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Selamlar. İsmim Selin, çok acayip bir itirafım var. Bu kanalı gördüğümde dayanamadım ve tüm yaşadıklarımı anlatmak istedim. Teşekkürler kanalınız için. İnsanların itiraflarını dinlemek iyi hissettiriyor. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Bu itiraf kocamı komşumuzla farklı aldatma itirafımdır ve bu boşanmaya kadar gitti. Kocamın neden aldattım diye sorarsanız, onun yüzünden derim. Nedeni basit, kocam bir şofördü ve haftalar geçtikten sonra evine gelir. Birkaç gün kaldıktan sonra yine giderdi, beni mutlu edemiyordu. Neden onunla evlendim bilmiyorum. Ama bu da ailemin suçu, ben okutmadı. Ailem okutmadı ve git evlen dedi, ben de birilerini bulmadım ve ailem bir akrabasının arkadaşıyla evlendirdi. Adam benden 5 yaş büyüktü, normal bir şey, fakat onu hiç sevmedim ve aksine nefret uyandı içimde. Belki de kendi suçu değil ama hiç kimseyi mutlu edemedi. Şimdiki sevgilim Fatih beni çok mutlu ediyor ve tüm isteklerimi hayata geçiriyor. Fatih aşığım ona ve beni tatmin ediyor. Fatih Betül ile evli durumdaydı ve Betül'den ayırdım onu. Yuva yıktı diyeceksiniz, fakat zaten Fatih onu sevmiyordu ve neden sevmediği bir insanla evli kalsın ki? Yaptığımda hata bulmuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Artık Fatih benim ve Betül de benim kocamla birlikte oluyor. Beni kıskandırmak için yani eş değiştirdik bildiğiniz gibi. Nasıl bu duruma geldik, tüm aleme rezil olduk, fakat olanlar olmuş işte. Ben komşumu seviyorum. Hepsini anlatacağım. Bir istek üzerine bir gecelik komşu Fatih'le beraber olman beni bu duruma düşürdü. Şimdi itirafımı en başından sizlere anlatayım. İsmim dediğim gibi Selin, 20 yaşında evlendim. Ailem beni okutmuyordu ve yaşın geçiyor diye koca bulup evlendirdiler. Zaten işe yaramıyordum evde onlara göre, evde boş boş oturuyorsun dediler ve bana birini buldular, o da Ahmet'ti kocam. Bir dakika bölüyorum. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izleyip beğeni atan ve yorum yazanlar arasından bir kişiye $100 vereceğim. Ahmet aslında iyi bir insandı, evlenmeden önce onunla konuşurdum ve iyi bir insan olduğunu sanıyordum. Fakat işi yüzünden benimle birlikte olamayacağını göze alamamıştım. Bunu önceden düşünmem gerekliydi. Bana vakit ayırmayacağını ve asla beni mutlu edemeyeceğini bilmeliydim. Burada benim hatam vardı. Ailemin şoför olduğunu dediği zaman hayır demeliydim. Ama salak gibi evet dedim. O zamandan sonra hayatım kötüye gitmeye başladı. Neyse, bizim evleneceğimiz zaman geldi ve düğünümüz falan oldu. O zaman yeni bir hayata başlayacağım için mutluydum.
Evlenmeden önce kocama ailenle değil yeni eve taşınalım ve yalnız yaşayalım dedim ve o dediğimi yaptı. Yeni ev aldık ve orada onunla yalnız başımıza yaşayacaktık. Düşünüyordum ki onu zamanla severim ve mutlu mesut yaşarız ama yanılmışım o konuda. Zamanla kocamın işinin peşinden gitmeye başladı ve eve ekmek getirmek için çalışmak zorundaydı. Ben de yeni bir yerde iyi tanımadığım komşularımla ve yalnız başıma haftalarca kalacaktım, bir ay gibi. İşe çıkmadı fakat bir ay sonra kocama doyamadan gitti. O sırada komşularımızla tanışmıştık. Yan komşumuz Fatih ve karısı Betül iyi insanlardı. Betül'le boş zamanlarımda gider konuşardım ve her sohbet ettiğimde iyi hissediyordum. Her defasında kocasından bahsederdi. Nasıl iyi bir insan olduğundan. Onlar birkaç yılda evliydi ve bir çocukları vardı. Betül doktorun ona artık çocuğumuzun olmayacağını dediğini bana anlatıyordu. Tüm dertlerimizi neredeyse birbirimize anlatırdık. Betül çalışıyordu ve eve bazen geç geliyordu, kocasından da geç geldiği oluyordu. Neden kocasının ona çalışmaya izin verdiğini bilmiyordum. Belki de malum mesele ekonomik durum ortada, o yüzdendir diye düşünüyordum. Geç saatlere kadar çalışmak zorundaydı. Betül bir hafta çalışıyordu, bir hafta evde kalıyordu. Bir restoranda kadın şef olarak çalışıyordu ve restoranda geç kapandığı için eve vardığında herkes uyuyordu. Kocasının buna izin vermeyeceğini sanıyordum. Ama karışmıyordu karısına, bir haftada işten izin alıyordu ve çocuğu için evde kalıyordu. Neyse, onlarla aramız baya iyiydi ve ben onlara giderdim ya da onlar bize gelirdi ve muhabbet ederdik. Fatih çok iyi bir insandı, en kuvvetli, uzun boylu, yakışıklı biriydi ve kocamın boyu ondan kısaydı ve göbeği vardı. Fatih spor yaptığı için güzel bir vücudu vardı, ona bakmamak elde değildi, sanırım ona aşık olmuştum. Şu kocamı da uzun süredir göremiyordum, elimden bir terslik çıkmaması için çalışıyordum. Betül'den daha güzel bir kadındım kesinlikle. Bazen evde tamir işleri falan olduğunda kocam uzun zaman evde olmayınca komşu Fatih'i çağırırdım ve o tamir ederdi. Konuşurduk ve gerçekten de çok nazik ve iyi bir insandı. Betül'le ara sıra sohbetlerde Fatih'in ona ilgisi olmadığını gördüm. Geceleri eve geç geldiğinden onunla birlikte olamıyordu ve tatmin olmuyordu. O yüzden karı koca olsalar da birbiriyle konuşmazlar pek, fakat ikisi de iyi insanlardı. Betül bana bazen yardım eder ve çok iyi yemek pişirdiğinden bana da getirirdi. Zaman böyle geçiyordu ve kocam yine gitmişti çalıştığı için artık evdeki tüm problemleri kendim halletmeliydim henüz. Birkaç aylık evliydim, kocama doyamadan da gitmişti. Yine kendimde çok bakımlı bir kadındım, kendime değer veriyordum. En iyi kıyafetleri giyerdim, evde yalnız başıma olsam makyaj yapardım ve aynada kendime bakar ve ne kadar güzel bir kadın olduğumu kendimi söyler ve kendime överdim.
Keşke yanında beni değerlendirecek ve benim kıymetimi bilecek bir erkek olsaydı. Kocam da Allah bilir ne zaman gelecekti. Neyse, evde gündüz vakti yemek yapmaya çalıştığım zaman muslukta problem yaralandı. Ne yapacağımı bilmedim, tamirci falan da tanımıyordum. Komşumuzun kapısına çaldım ve Fatih kapıyı açtı. Ondan musluğa bakmasını rica ettim. Üzerinden de dar bir tişört ve şort vardı ve kol kasları patlayacak durumlardı. Sanırım antrenman yapıyordu, hafif de terlemişti. Geldi ve musluğu kısa sürede tamir etti. Sonra üzerini silmesi için bir şeyler getirdim ve bir şeyler ikram ettim, kalması için ısrar ettim. O da tamam dedi. Evde o da yalnızdı, muhabbet ettik biraz ve konu gece hayatımıza geldi. Benim de üzerimde doğru dürüst bir şeyler yoktu ve ikimiz de o an birbirimize tutulduk. Bunun sonu kötü biteceğini biliyordum ve o gün kocama ihanet ettim. Bu yakışıklı adamla yaşadıklarımı asla unutmadım. Onunla evlenmeliydim ve yaptığımdan hiç pişman olmamıştım. Evet, çocuğu vardı fakat Betül'den çok beni sevdiğinin farkındaydım. Zaten onlara geldiğimde de bana göz gezdiriyordu. Hayatımdaki en iyi anlardan biriydi ve ona çok sevdiğimi söyledim. Kocamın boşluğunu onunla doldurmuştum. O da karısının ondan mutlu olmadığını söyledi ve geceler birbirimizi görmüyoruz. O geldiğinde ben uyuyorum ve kendimi tatmin edemiyorum. Adam sporcuydu ve kaslıydı. Böyle bir adamla birlikte olmak benim için çok ama çok zevkliydi. Kocamın göbeği sallanıyordu ve iğrenç bir şey onunla olmak. Kesinlikle kadınlara tavsiyem, sporcu bir adamla birlikte olun. Fatih'le bu durum uzun süre devam etti ve kaçamaklar benim çok hoşuma gidiyordu. Onun bir defa tadına bakmıştım ve vazgeçemiyorum. Ama kaçamaklardan bıkmıştım ve karısı Betül'den boşanmasını istiyordum. Betül'ün yanında bazı şeyleri ima ediyordum, belki kocasından boşanır diye, ama çocuğu için boşanmıyordu. Benim kocam Ahmet ise dünyadan haberi yoktu. En sonunda Fatih'ten hamile kaldım ve her şeyin başladığı nokta oydu. Fatih boşanmak istiyordu ama çocuğunu karnında taşıdığım için dayanamadım. Her şeyi Betül'e anlattım ve artık boşandılar. Ben de kocamdan boşanmıştım. Kocam bunları duyduğunda çok üzüldü fakat yapacak bir şey yoktu. Ben onunla zaten boşanacaktım. Bu evlilik böyle gidemezdi. Fatih'i de kendime bağlamıştım, artık ne istesem yapıyordu ve çok mutluyduk. Bu Betül de beni kocamla birlikte oluyordu ve beni kıskandırmaya çalışıyordu ama umurumda değildi. Artık boşanmıştık ve tüm akrabalarımızın bundan haberi olmuştu. İnsanlar bizi çok tehdit etti. Fakat hiçbirine aldırmadım ve artık yeni kocamla hayatın keyfini çıkarmaya bakıyorum. Ondan hamileydim ve çocuğumuz oldu. Eski evladı için de canım yanıyor tabii ki fakat o ayrı kadından. Kendi evladım gibi ben bakamıyorum ona. Hem o çoğu zaman annesinde kalıyor ve bize gelmiyor. Artık hayatım çok iyi, sporcu bir adamla birlikte olmak beni mutlu ediyor ve ebediyen bu mutluluk sürmesi dileğiyle kendi içimde yatan bu itirafımı sizlere anlatmak istedim. Umarım beni anladınız ve olduğum durumu kabul edersiniz. Biliyorum beni suçlayan çok olacak ama komşumuz Fatih seviyordum ve karısı ben olmalıydım. Neden olmayayım ki? Sizler arasında böyle bir şey yaşayan var mı, kendi komşusuna aşık olan?
Var mı bilmek isterim, yorumlarda kendi fikrinizi yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir itirafın da sonuna geldik. Şu kadına diyecek bir sözüm yok. Hem istemeden evlenmiş hem de kocasının aldatmış, yazıklar olsun. Evli bir adamla yapılır mı bu? Komşusunu baştan çıkarmış ve kullanmış, gerçekten de yazıklar olsun. Umarım öbür dünyada hak ettiğini alırsın. Bu evli bir adamın hayatını mahvetmiş. Kim bilir onun karısı şimdi ne yapıyordu. Neyse, pek fazla da bir şey demek istemiyorum ve size bırakıyorum. Yorumları, düşünceleriniz paylaşmayı unutmayın. Umarım tüm olanları anladınız. Allah akıl fikir versin sana. Başka da diyeceğim bir şey yok. Benim de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın ve itirafımızı paylaşın. Sizin de itiraflarınızı duymak isterim. Hoşçakalın. Herkese merhaba, İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Bugün bakkalcı ile ilişkide olan evli Betül'ün itirafını dinleyeceğiz. Sizin de itiraflarınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Lütfen dikkatle dinleyin ve sonunda neler olduğunu görürseniz şaşıracaksınız. Selamlar, ismim Betül. 29 yaşım var ve bu kanalda insanların itiraflar paylaştığını gördüm. Benim bakkalcı Ferhat'la gizli saklı bir ilişkim vardı ve bu itirafın sonu iyi bitmese de sizinle paylaşmak istedim. Önce cesaret edemesem de yıllar önce olan bu itiraf artık sizlere yazıyorum. Umarım iyi dinlersiniz. Evli olduğum zamanlar bir de çocuğum vardı fakat kocamın boşluğunu hissediyordum ve bu boşluğu bakkalcı Ferhat doldurdu. Onun bana ilgisi üzerine kendimi tutamadım ve onunla birlikte oldum. Kendi hırsıma yine yenik düştüm ve kocama ihanet etmiştim. Tüm olan olaylar da bunun üzerine oldu zaten. Evet sayın bu itirafı dinleyenler, ben önce onun beni sevdiğini sanıyordum ve aptal gibi kocamdan boşanıp onunla evlenmeyi düşünüyordum. Tam bir aptaldım. Baklı Ferhat da beni diğer erkekler gibi kullanıyormuş. Eskiden evlenmeden önce de hayatım iyi değildi ve hayat kadınıydım. Yani anlaşılan çok da iyi bir hayata sahip değildim. O zamanları anlatmak istemiyorum fakat evlenene kadar iyi bir kadın değildim. Zaten benimle kocam zorla evlendi. Kocamdan hamile kaldım ve benimle evlenmek zorunda kaldı. Ailesi beni istemiyordu fakat artık olanlar olmuştu. Benden vazgeçemezdi. Neyse, şimdi itirafımı en başından sizlere anlatayım. Benim annem ve babam olmadı hiçbir zaman, beni çocukluktan bırakmışlardı ve yalnız başıma büyüdüm. 18 yaşıma kadar çocuklar evinde kaldım. Fakat artık büyüdüğümde hayata atılmam gerekliydi ve çıktım oradan ama para kazanacak bir şey sahip değildim ve ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yoktu. Gittim bir ev buldum kirada kalmak için, rica ettim, kirayı önceden istiyordu ama ısrar ettikten sonra ay sonu vereceğimi söyledim fakat bir ay gibi hiçbir iş bulamamıştım ve üzerimde de kirayı ödeyecek param yoktu. Ev Sahibi benden parayı istiyordu ama ben çok ısrar ettikten sonra bir haftada ertelemesini dedim. Ama parayı asla bulamayacağımı biliyordum, bu çok zoruma gitmişti. Bir hafta geçti ve bir şeyler bulamadım. Ne yapacaktım hiçbir fikrim yoktu. Ev sahibi geldi eve para istedi. Ben de hiçbir şeyim olmadığını ve ödeyemeyeceğimi dedim. O da bunun karşılığını bir şekilde vermelisin dedi, yoksa polise veririm ve mahkemelerde sürünürsün, sokaklarda kalırsın diye tehdit etmeye başladı. Gözüm çok korkuyordu ve bıkmıştım her şeyten. Burada da tüm insanları tanıyorum ve hepsine söylerim, kimse sana ev vermez ama eğer bir şekilde ödersen borcunu silerim dedi. Ben ne tür bir şey istiyorsun sen, nasıl ödeyeceğim? O da genç ve güzel bir kadınsın. Benim de son zamanlar biriyle ilişkide olmaya ihtiyacım var, bir gecelik benimle olursan silerim dedi. Ben ne saçmalıyorsun sen dedim, sokakta kalırım ama seninle birlikte olmam dedim. Tüm eşyalarımı topladım ve sen nasıl bir sapık insansın diyerek çıktım evden. Şerefsiz benim namusuma göz dikmişti ve gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Ağlayarak o evden çıktım. Gidecek bir yerim yoktu, sokakta kalırsam sapıklar rahatsız eder diye düşünüyordum. Ama cebimde de 5 kuruş para yok, karnım aç, sokaklarda dolanıyordum. Akşam oluyor ve bir yer bulmazsam ev sahibi değil de sokaktaki pislikler bana tecavüz edecek. Son kararım orada verdim ve sahibini arayarak teklifini kabul ettim. Çok çaresizdim ve hayat kadını olmaya buradan başladım işte. Ağlayarak o teklifi kabul ettim ve hayatımdaki en kötü günlerden biriydi. Eve döndüğümde bu pislik beni bekliyordu. Eşyalarımı koydum ve bu gece benimsin dedi. İlkimi bu pislikle yapacaktım. İnanamıyordum bu olanlara, niye bu durumlara düşmüştüm ben, Allah'ım günahlarımı affet diye o gece sabaha kadar ağlamıştım. Ama bunu yapmalıyım. Sabah olduğunda adam çıktı gitti. Tüm yatak gözyaşları içerisindeydi. Böyle bir pislik dünyaya düştüğüme inanmıyordum. Keşke erkek olsaydım diye günlerce ağlıyordum. Yarın kendime geldim. Ev sahibimle kötü geçen günün ardından beni neler bekliyordu bilmiyordum. Ve bu olayları nasıl unutamayacaktım. Olayın üzerinden bir hafta geçti ve artık param resmen bitti, cebimde artık hiç para yoktu. Son çarem fakirlik yüzünden internet üzerinden biriyle tanıştım ve onunla para karşılığında birlikte olacaktı. Yaşadığım eve davet ettim ve akşam eve geldi ve benimle aynı yaştaydı ve ilk kez arkadaşlarının ısrarı üzerine benimle birlikte olacaktı. Sevdiği adam yerine toplumun ısrarı üzerine benimle yapacaktı. Neyse, onu hiç kırmadım ve o gün onunla birlikte oldum. Çok da beğeniyor olmamıştı, ona da bir daha asla böyle şeyler yapmamasını istedim. Sevdiğin kadınla evleneceğin zaman yapacaksın, paranı asla böyle şeylere harcamamasını istedim. Neyse, yarın yeni bir kişiyle, öbür gün diğer bir insanla derken artık hayat kadını olmuştum ve paramı bunun üzerinden kazanıyordum, kiramı da ödüyordum ve artık o öküz adamla yatmak zorunda değildim.
Ama bazen ondan kötü insanlarla para karşılığında birlikte oluyordum. Yaklaşık 18 yaşından bu yoldaydım ve 5 yıl gibi insanlarla para karşılığında birlikte oldum. Bir gün şimdiki kocam beni buldu ve hayatımı değiştirmemi istedi ve kendini tatmin etmek isterken bana aşık olmuştu. Bana karşı çok kibardı. İlk buluşmamızda benimle yatmak yerine yemeğe davet etti. Sonra eve döndük ve adam bana tüm hayatını anlatmıştı ve yaşadıkları benimle hemen hemen aynıydı. Ona sanırım ben de aşık olmuştum. Hayatımda gördüğüm en saygılı insandı ve hayatımda ilk kez sevdiğim bir insanla vakit geçirmiştim ve sanırım ben de onu seviyordum. İlk kez beni anlayan birisi çıkmıştı. Normalde diğer insanlarla birlikte olurken kendimizi koruyorduk ama onunla böyle bir şey yapmadık ve hamile kaldım ondan. Ona bunu söylediğimde çok sevinmişti artık ve başka erkeklerle birlikte olmayacaktım ve 23 yaşında onunla evlendim, yeni bir eve taşındık ve artık onunla beraber ölene kadar birlikte olacaktık. Evlenmemize ailesi izin vermiyordu fakat hamile kaldığımı bilince onlar da bir şey diyemedi. Hayat kadını olduğumu biliyorlardı, güvenmiyorlardı anlaşılan bana. Bir kız çocuğumuz oldu fakat kocam eskisi gibi değildi, artık benimle birlikte olmuyor ve eskiden yaptığım hataları yüzüme vuruyordu. Doktorlar da bir daha asla çocuğumun olmayacağını dediler ve bu son çocuğumuzdu. Bu da kocamı daha da kızdırmış ve o fazla çocuk istiyordu, ne kızıma iyi bakıyordu ne de bana. Birkaç kez de beni aldatırken yakalamıştım. Eskisi gibi çok kibar ve delikanlı bir değildi artık, eskiden birlikte olduğum adamlardan farkı kalmamıştı. Bazen içip eve geliyordu ve geçmişte yaptığım hataları bana söylüyor ve beni fena dövüyordu. Canım çok acıyordu ve bıkmıştım kocamdan, eskisi gibi değildi artık. Annesi ve babası bizim boşanmamızı istiyorlardı. Artık bıkmıştım ondan ama belki düzelir diye bekliyordum. Hayata yeniden küsmüştüm. Neden bunu yaptığını sorduğumda ise bana kaba bir şekilde cevap veriyordu. Artık bıkmıştım bu durumdan. Kocam bazen günlerce eve gelmiyordu. Artık bıkmıştım, boşanmak istiyordum. Ama yine o hayata dönmekten korkuyordum. Kızım da vardı, onu okutmak istiyordum. Ben okumamış bir cahilin belki ama kızım okuyacaktı. Neyse, zaman böyle geçerken kocamın evde olmadığı zamanlar bakkala iner ve oradan bir şeyler alırdım. Bazen de numarası vardı, kızıma baktığım zaman arardım ve bakkalcının oğlu Ali malzemeleri getirirdi. Ali benim yaşlarımda çok güzel bir erkekti, üniversite okuyordu kendisi ve çok terbiyeli bir erkekti, çok yakışıklı, boyu 1.80 ve 75 kilolarda falan bir erkekti. Bazen onun gibi bir erkek hayatımda olsun istiyordum. Neyse, bu defada numaralarına yazdım ve Ali'nin kapıya getireceğini dediler. Kızımı uyutuyorum, aşağı inmek istemiyordum. Zaten insanların çoğu bana garip bakıyorlardı. Belki de kocamı da onlar deli ettiler ve ne dediyseler bana karşı çok kötü oldu.
Neyse zil çaldı ve kapıya yaklaştım. Ali'ye içeri gel Ali, mutfağa koyabilir misin dedim. O da beni kırmayıp tamam dedi. Ben de gittim parayı getirdim ve Ali uzattım, mutfağa kadar gelmişti ve ben de ayıp olur diye bir şeyler ikram ettim. Önce gitmek istedi fakat ısrar edince kabul etti. Benim de çok kötü bir huyum var, içimde ne varsa bir insana anlatırım. O kadar sevgi görmedim ki önüme kim geçerse ona her şeyimi anlatırım. Ona tüm olanları anlattım ve cümlenin sonunda keşke senin gibi yakışıklı biri olsaydı hayatımda dedi sanırım. Bu sözler ona dokunmuştu, içimde kötü bir niyet olduğunu sanıyordu. Ama anlamsızca birbirimizden etkilendik ve kocama o gün ihanet ettim. Bir daha asla yapmayacağıma söz vermiştim ama yaptım bunu. Ali gitti ve hiç kimseye bize geldiğini söylememesini dedim. Bu yaptığımdan pişman olmuştum fakat Ali'ye karşı bir şeyler hissettiğinden bu bana zevk vermişti. Şimdi de kocamdan boşanmadım ama Ali ile ara sıra kaçamaklar yapıyorum. Birine eğer anlatırsa ikimiz de biteriz. Şimdi ne yapmalıyım bilmiyorum. Kocam değişmiyor ve bir gün iyi biri olacağını umut ediyorum fakat ne zaman olacak bilmiyorum. Ali ile de artık bir günahımız var ve yüze çıkarsa mahvoluruz, ikimiz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sizlerin fikrini öğrenmek istedim ve o yüzden cesaret buldum kendimde ve bu itirafımı paylaştım. Ali'den nasıl ayrılacağım bir şeyler derseniz sevinirim. Umarım tüm olanları anladınız. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bir itirafın da sonuna geldik. Yine eskiden farkın kalmamış ve kocana ihanet ediyorsun. Kocan da zaten sana ihanet ediyor. Doğru dürüst evliliğiniz yok bile. Nasıl insansınız siz? Senin yerine ben utandım. Gençlikte yaptığın hataları keşke hiç yapmasaydım. Kocan duyarsa Ali'ni sizi bitirir ve hayatın mahvolur. Sana yazık gerçekten. Benim de anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.